Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları İngilizce'de nasıl söyleyeceğimizi bu videoda öğreneceğiz.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and
Hello everyone, I'm Shadi. Welcome to Alpha English Beginners. How are you? Önceki derslerimizi tekrar yaptığımıza göre yeni konuya geçebiliriz. Bugün kendimizi tanıtmayı öğreneceğiz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar İngilizce'de nasıl söylenir? Önce kendimizden başlayalım. Ben, I, I, ben. Sen, you, you. İngilizce'de you hem sen ve hem de siz için kullanılır. O kişiden bahsetmek istediğimizde İngilizce'de erkekler için he, kadınlar için she. He erkek, oğlan, she kadın, kız. O hayvan veya bir eşya için kullanmak istediğimizde it deriz. It. It. Biz İngilizce'de we olarak söylenir. We. Siz demin söylediğim gibi you olarak söylenecek. You. Onlar iki kişi veya daha fazla olan bir gruptan they diye bahsedilir. They. I, you, he, she, it, we, you, they. Olduğumuz bir durumu İngilizce'de nasıl gösteririz? Daha detaylı konuşmak istersek benim şimdiki durumum, mesela iş hayatım olabilir, ne iş yapıyorum, yaşım olabilir, genç ya da yaşlı olmam, evli ya da bekar olmam veya hatta ne hissettiğim olabilir. Şimdi aç ya da susuz, sinirli veya mutlu olmam benim genel olarak durumum. Bugün bu kelimeleri nasıl İngilizce'de söyleyeceğimizi öğreniyoruz. Önce benden başlayalım. Ben bir öğretmenim. Bu benim iş durumumu gösteriyor. Ben bir öğretmenim. Şu im takısı öğretmen kelimesine eklenip benim durumumu gösteriyor. Buradaki im İngilizce'de ayrı bir kelime olarak yazılır. Am. I am.
I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Sıralamasına dikkat edin. I am a teacher. Kısaltma olarak I'm a teacher söyleyebilirsiniz. İşin ilginç bölümüne gelelim. Sen, siz, biz, onlardan bahsettiğimizde are kelimesi gelecek. Bu takı are ve hepsi için aynı. You are, you are, we are and they are. Örnek verelim. You are a teacher. Kısaltma olarak you're a teacher. Bizden bahsedelim. We are teachers. We are teachers. Onlardan bahsedelim. They are teachers. They're teachers. O kişiden bahsettiğimizde bir kadın, bir erkek veya bir cisim veya hayvan olsun is kelimesi kullanacağız. She is a teacher. She is a teacher. He is a teacher. He's a teacher. It is a dog. It's a dog. Bu arada hayvanları çok seven insanlar onlara it olarak hitap etmek istemez. Cinsiyetlerine göre she veya he olarak hitap eder. Siz de it, he, she kelimesini hayvanlar için cinsiyetlerine ayırarak kullanabilirsiniz.
She's a good one.
He is safe at home in the backyard with his ma.
Are a very, very good football team, people.
We are so close.
Okay. You are a good man.
Uh, sorry.
Değilim. Ben öğretmen değilim. Bunu nasıl söyleyeceğiz İngilizce'de? Not kelimesi kullanarak. Bir cümleyi negatif yapmak için, yani tam tersi yapmak için not kelimesi kullanılır. Mesela ben bir öğretmen değilim. I am not a teacher. I am not a teacher. Kısaltmada I am not a teacher.
Sen bir öğretmen değilsin demek istediğimizde nasıl negatif söyleyeceğiz? You are not a teacher. You aren't a teacher. Bu sefer çok dikkat edin. Are ve not birlikte kısaltma yapılıyor. Biz öğretmen değiliz. We are not teachers. We aren't teachers. Onlar öğretmen değil. They are not teachers. They aren't teachers. He isn't, she isn't, it isn't. He is not a teacher. He isn't a teacher. She is not a teacher. She isn't a teacher. It is not a dog. It isn't a dog.
So, they are not there.
They are not alone.
Yes, thank you. I am old and I am not well.
You are not ugly, Augie.
No, she... she is not real.
Ben öğretmen miyim? Böyle bir durum sorusu pek sorulmuyor biliyorum ama başka durum soruları olabilir. Mesela hmm, acıktım mı? Ya da ben yaşlı mıyım? Gibi sorular soruluyor. Ama biz yine de demin verdiğimiz örneği bozmamak için aynı örnekten devam edelim. Ben öğretmen miyim? Am I a teacher? Am I a teacher? Am kelimesi yani durum kelimesi cümlenin tam başına geldi. Ve tabii ki cümlenin sonuna da bir soru işareti. Karşınızdakinin durumunu sormak için are you ile başlayacağız. Durum kelimesi başa gelecek. Are you a teacher? Are you a teacher? Yine biraz ilginç gelebilir ama biz öğretmen miyiz gibi bir soru sormak istediğimizde Are we teachers? Are we teachers? Onlar öğretmen mi? Are they teachers? Are they teachers? O kişi hakkında soru sormak istediğimizde erkekse is he? Is he a teacher? Is he a teacher? Ve eğer bir kadınsa is she? Is she a teacher? Is she a teacher? Diye soracağız. Yani is durum kelimesi başa gelecek.
It için verdiğimiz örnek it is a dog. O bir köpek cümlesiydi. Sorumuzsa o bir köpek mi? Is başa gelecek. Is it a dog? Is it a dog?
Are you the real Batman?
Am I a war hero?
Am I right or am I right? Or am I right? Am I right? She ready?
Already.
Is she back in Kansas?
Is it a problem? No, I'm done here. Well, you look nervous. Is it the scars?
Öğrendiğimiz cümle yapılarının üzerinden geçelim. İlk başta kişiden bahsediyoruz. I, you, we, they, he, she, it. Sonra durum kelimesini kullanıyoruz. Am, are, is. En sonunda da durumdan bahsediyoruz. Mesela teacher. I am. You, we, they are. He, she, it is. Bunların tam tersini, yani negatif halini yapmak istediğimizde durum kelimesini not ekliyorduk. I am not. You, we, they are not. He, she, it is not. Ve soru halinde ise durum kelimesi başa geliyordu. Am I? Are you? Are we? Are they? Is he? Is she? Is it? Umarım videoyu beğenirsiniz ve size yardımcı olur. Bunun gibi başka videolar izlemek için YouTube sayfamızı takip edin. Yeni kelimeler öğrenmek içinse lütfen Instagram sayfamızı takip edin. I'm happy. Are you happy?